Merhaba benim güzel takipçilerim. Bugün ben ne mi yapıyorum? Bugün evi temizleyeceğim. Böyle silip süpürürken bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Temizliği bir nevi beraber yapacağız.
Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni. Al beni kıyamam seni. Al beni kıyamam seni. Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldın, bir pula sattın beni.
Temizlik yapıyorum tekrar. Süpürdüm. Koltukların altını sildim. Ayrıntılara girmek istemedim. Yani koltukların altını falan çekmeye, yani Efe çektiği için beni yardımcı oluyor. Koltukların altını beraber çektik, sildik. Yani buraları sileceğim, yerleri. Temizlik suyumun içine Axe beyaz sabun kokulu. O kadar güzel ki, yani çok sevdiğim için size de öneriyorum. Ben sonunu kullandım. Ev mis gibi beyaz sabun kokuyor. Temizlik kokusu yani çok güzel. Bir de şunu söyleyeceğim size. Ben önceden paspasla siliyordum yerleri. Ondan sonra yani temizliyorum. Her gün temizle, hiç belli olmuyor temizlik. Artık bezle siliyorum yerleri. Yer bezi yaptım kendime. Şu şekilde. Bayağı o kadar fark ediyor ki temizlik. Yani şöyle bir şey, Vileda'yla da silebilirsiniz tamam, paspasla ama şöyle olur. Mesela eşya altlarını, baza altlarına doğru, yani mesela haftada bir gün onunla silebilirsiniz ama bu normal böyle etrafı, koltukların altını, yani temizliğin uzun sürüyor. Temizliğin, yaptığın temizlik gösteriyor kendini. Yani bilmiyorum, belinde, dizlerinde sorunu olmayan, vallahi üşenmeyin. Böyle kendinize bir yer bezi yapın. Bu şekilde. Çok rahat oluyor. Temiz oluyor. Çok nadir paspas kullanıyorum artık. Bu şekilde daha temiz oluyor. Ya sonuçta şu şekilde uzanabiliyorum. Ama baza altlarına tabii paspas kullanıyorum. Bazaların altına. Yani çok fark ediyor temizlikte bu. Yani gücünü veriyorsun, bastırıyorsun. Diğeri temizliği buradan alıyor, hop buraya bırakıyor. Zannediyoruz ki temizlik, yani yaptığımızı zannediyoruz daha doğrusu. Yani ayda bir ya da 15-20 günde bir de koltukların, bazaların altını diğer odalarda çekiyorum. Vileda'ya gene güvenemiyorum tabii. Paspas temizliği. Yani el temizliği gibi güzel olmuyor. Böyle bastırarak mis gibi. Yalnız o yüzey temizleyicinin kokusunu size anlatamam. Mis gibi beyaz sabun koktu evin içi. Çamaşır suyu, beyaz sabun. Bu kadar. Yani beyaz sabun kokulu. Tavsiye ederim. BİM'den alıyorum ben bunu. Çok güzel.
Baş çaresi değişeceğim be abi.
Odaları sildim. Her yeri temizledim, sildim. Koridora geldim. Koridoru da sildikten sonra size bir şey göstereceğim. Ben koridoru bitireyim. Göstereceğim size. Bu arada ben müzik dinlemeden iş yapamıyorum. Müzik dinlediğim zaman yaptığım iş daha zevkli geliyor bana. Bir de Karadeniz müzikleri ise daha bir başka oluyor tabii. Temizliğimi bitireceğim. Böyle göstereceğim size bir şey. Hadi bakalım. Temizlik yapmaya devam. Temizliğimizi yapalım. Elle yapılan temizliğin tadı başka. Gerçekten başka. Adapazarı'nda çok sinek olduğu için burada her kapıda, her camda sineklik görebilirsiniz. Sineklik takmazsak sinekten duramayız evin içinde. Taktığımız halde bizden önce giriyorlar eve. Çok sinek var buralarda, neden bilmiyorum. Bakın buralar nemden, rutubetten kabardı. Adapazarı'nda nem, rutubet çok. O yüzden böyle tek katlı evlerin duvarlarında bu tarz kabarmalar oluyor. Bir ara Nalbur'a gidip soracağım, bunun ilacı var mı? Bunu ilerletmemek için bir ilacı vardır mutlaka. Onları da sizinle paylaşacağım. İlacın ne olduğunu. Belki sizin evlerinizde de vardır. Bu şekilde. Siz temizlik yaparken müzik dinlemeyi seviyor musunuz? Vallahi ben seviyorum müzik dinlemeyi. Hele bir de temizlik yaparken yorgunluğumu anlamıyorum hiç. Neşeli oluyor, eğlenceli oluyor daha. Çocuklarımın odasını da göstereceğim size. Çocuklarımın odasında atmam gereken bir şeyi değerlendirdim, onu göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz yorumlara yazın. Bakalım benim geri dönüşümümü beğendiniz mi? Ya bazı yerlerde aman bunun modası geçti, atalım. Aman yeni bir şey alalım, yeni bilmem ne yapalım. Ben eskinin değerini bilmeyi çok seviyorum. Eski olsun ama temiz olduktan sonra pek moda delisi değilim açıkçası. Ya eski benim için daha kıymetli. Yaşanmışlık var. Anısı var. Yaşadığın şeyler seninle birlikte yaşamış oluyor eşyalarda. O yüzden eşya değiştirmeyi pek sevmiyorum. Kırılmadıkça atmayı sevmem. Değerlendirmeyi severim.
Birazdan göstereceğim zaten. Bakalım ben neyi değerlendirmişim. Göreceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Bu şekilde. İnan ki paspas temizlik yapmıyor. Onu alıyor oraya koyuyor, bunu alıyor buraya koyuyor. Bakın. İnan ki. Bakın buralar da kabardı. Nem, rutubet. Sakarya'nın kaderi bu. Bence siz de mesela temizlik yaparken müzik dinleyin. Keyifler yerindeyse tabii. Seviyorsanız, baş ağrısı yapmıyorsa. Yüksek sesle müzik dinlemeyi de severim bu arada. Şu anda konuştuğum için açmadım. Sonuna kadar açarım bazen. Bakarım işime. Elif'in odasındayım. Hani size demiştim ya, atmayın dönüştürün. Bu benim gümüşlük takımımdı. Hani vitrin de diyorlar. Su takımı, tabak takımı, yani yemek takımı. Onu koyardım. Burası camdı. Ben buraya kendinden yapışkanlı bir kağıt yapıştırdım. Bunu elbise dolabı yaptım Elif'e. Bakın. Bence gayet güzel oldu yani. Hani artık bıktım atayım demeyin. Gayet güzel bir elbise dolabı oldu. Şu da böyle gel. Bu eski bir elbise dolabının ayna, yani kapağı, aynalı kapağı. Şimdi ben bunu atmadım. Ya böyle de bir boy aynası oldu Elif'e. Ama mesela şu aynayı çıkartıp da mesela ayna çerçevesi yapan şeyler var, yerler. Yani etrafına çerçeve yaptırıp da kullanılabilir. Bu da Elif'in, sen anlat Elif, neydi bu?
En saygılı kişi.
En saygılı kişi ödülü. Yani bunu getirdiğinde kızımla çok gurur duydum. Çocuklarım evde de çok saygılılar. Ve okulda da bunu belirttiler yani. Bunu bana, ya bu benim ödülüm sanki, o kadar çok sevindim.
Aynı gün aldılar. Efe'nin de var aynısından. Aynı gün ikisi de ödül almış. En saygılı öğrenci ödülü. Ya bu benim için gurur verici. Aynaya gelince şu kısımlarını tornavidayla alacağım. Mesela şöyle de yapabilirim. Bu kendinden yapışkanlı kağıtların farklı renkleri var. Şu şekilde etrafını böyle güzel tam bir cici kız odasına uygun güzel bir etiket kağıtla da yapabilirim yani şöyle bir kağıtla. Elif bu tarafa gel anneciğim. Farklı bir kağıtla. Bununla değil. Farklı bir kağıtla. Ondan sonra işte yani böyle yani ben bunu atabilirdim de ama yani her şey o kadar pahalı ki. Hiçbir şeyin yanına gidilmiyor. Yani şöyle bir aynayı almaya gitseniz kim bilir ne kadardır. Bu şekilde de kullanılabilir yani çok da göze batmıyor ama yani şu arkadaki menteşe parçalarını aldıktan sonra öyle yani bakın ben bu gümüşlüğü atmadım. Bunu ya atmadım çünkü neden? Yaşanmışlık var. Ne bileyim ben eski mobilyalara saygım var benim. Hani atayım yenisini alayım hiç huyum yok. Şimdi Efe'nin odasına gidelim. Elif'in odasına. Efe'nin odasına geldim. Söylemiştim. Vitrinden bozma bu elbise dolabı. <clears throat> Gayet de güzel oldu bence. Alt çekmecesi var. Çorap, iç çamaşırı falan bir şeyler koyuyor. Oğlumun kendisi açıklasın.
Madalyam.
Ne madalyası bu?
En saygılı öğrenci madalyası.
Aferin anneciğim. Bunu getirdiklerinde Elif de getirmişti. Az önce gördünüz. Ya gurur duydum. Bir annenin istediği en güzel, en iyi şey budur herhalde. Çocuklarının saygılı ve sakin olması. Evde de öyleler. Yani dolabım bu. Atmayın. Yani artık kullanmak istemiyorum deyip atmayın. Çocuğunuzun elbise dolabı yoktur. Çocuğunuza yaparsınız. Yani böyle. Köyde yaşıyorsanız ardiyeniz varsa ardiyenize taşırsınız mesela. Atıp ya da yakmaktansa mesela köyde oturuyorsanız atın, götürün ardiyenize. Ben ileride bir ardiye bir şey yaptırırsam çocuklarım hani artık farklı yerlerde yaşamaya başladıkları zaman, büyüdükleri zaman götürürüm ardiyeye. Ne yaparım? Raflarına konserve şişelerimi koyarım. Kapağını da kapatırım. Toz olmaz, tertemiz durur. Herhalde ben ölene kadar bu durur diye düşünüyorum. Bir de oğlumun bakın ilk doğduğu, yani doğduktan bir hafta sonra halamın oğlu Şafak getirmişti bunu. Efe hala saklıyor. Eminim hep saklayacak. Böyle Senelerdir duruyor. Bu şekilde asmış buraya kitaplığına. Yani bakın bu kitaplık da bakkallarda cips rafları oluyor ya. Bu cips rafları bakın ne kadar güzel kitaplık oldu. Yani ata da bilirdik. Almaya da bilirdik yani. Ben bunu bakkalın önünde gördüğümde ilk dedim hani bu kitaplık olur. Aldım hemen. Verdiler sağ olsunlar. Böyle bu şekilde asıyor Şafak abisinin hediyesini. Düşünebiliyor musunuz? 12 yıldır saklıyoruz. Efe 12 yaşında. Böyle yani 12 yıldır saklıyoruz. Benim eşyalarım da yani 14 yıllık. Ben 14 yıllık evliyim. Böyle yani atmayın. Bence atmayın, değerlendirin. Geri dönüşüm bence. Böyle işte arkadaşlar.
Anne, temizliğin neresindesin?
Temizliğin neresindeyim? Evi bitirdim. Evi bitirince balkondayım. Temizlik bitmiyor. Oğlum bitmiyor. Ondan o evin işini bitirdikten sonra kendimi attım balkona. Ay tırnak çiçeklerimi çeker misin? Çok güzeller ya. Şuna bak. Bir de çok böyle pembe olanlar var. O karşıda. Canlı bir pembe. Çok güzeller. Onları gördükçe mutlu oluyorum. Bugün daha çok açmışlar sanki. Böyle balkona geçtim. Balkonu bitirdikten sonra işim bitiyor. Sabahtan 6.30'da kalk. Ahıra git. Sütçüye git. Kahvaltı hazırla. Ev işine başladım işte. Bu saat oldu. Orayı sil, burayı süpür derken iş bitmiyor. Temizlemezsen olmuyor. Böyle temizliyoruz. İşte benim hayatım. Yani birçok kadının hayatı böyle sil, süpür, temizle. Bir de nankör bu işler. Yap gene aynı. Yap gene aynı. Yarın gene aynı olacak. O yüzden yapıyoruz. Oh, vallahi iyi geldi. O kadar yoruldum ki. Şimdi diyeceksiniz ki aman bu da bir ev temizledi. Yorgunum da yorgunum. Ne yapayım? Sizin görmediğiniz yerler var. Burası köy, köy hayatı. İşler bitmiyor. Ahıra gidiyorsun. Yok tavuklara bak, yok bilmem ne yap derken sadece ev işi olsa bana vız gelir. Ama dışarıda da işlerimiz oluyor. O yüzden yoruldum yani. Sadece ev için değil. Bugün de böyle geçti. Bir yorgunluk kahvesi yapayım dedim kendime. Vallahi iyi de geldi.
Ben kendimi ödüllendirmeyi çok severim. Kahve yaparım, ne bileyim ben. Bir şeyler yaparım yani. İşin sonunda ödüllendiririm kendimi. Bugün de böyle geçti arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz yani like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Sizi seviyoruz.